Son dakika. Kiev'de televizyon kulesi vuruldu. Rusya Ukrayna'nın iletişimini hedef alıyor. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki televizyon kulesini hedef aldı. Saldırıda 5 kişi hayatını kaybederken, 5 kişi de yaralandı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın, Kiev halkı iletişim kulelerinden uzak dursun açıklamasından hemen sonra Rusya, başkent Kiev'deki televizyon kulesini hedef aldı. Baz istasyonları, televizyon ve radyo vericilerinin yanı sıra internet ve teknolojik altyapıların bulunduğu televizyon kulesine düzenlenen saldırı sonrası bölgedeki siviller panik kaçmaya başladı. Ukrayna Acil Durumlar Servisi tarafından yapılan açıklamada, saldırıda ilk belirlemelere göre 5 kişinin hayatını kaybettiği, 5 kişinin de ağır yaralandığı ifade edildi. Öte yandan saldırıdan saatler önce Rusya Savunma Bakanlığı, provokasyon içerikli yayınların sosyal medya üzerinden yayıldığını savunarak, Kiev'deki istihbarat binasının ve teknoloji üslerinin vurularak imha edileceğini duyurmuştu. Harkov'da da birçok patlama yaşanırken Rus güçlerinin sivil hedeflere yöneldiği gözlemlendi. Rusya'ya yönelik büyük yaptırımlar devam ederken Rus rublesinde büyük düşüşler yaşanmaya devam ediyor. Birçok Rus bankası iflas eşiğine gelmiş durumda. Özellikle Avrupa Birliği'nin Rusya'nın önemli yayın kuruluşlarına yasak getirmesi sonrası yayın kuruluşlarının hisselerinde de büyük düşüşler meydana gelmekte. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.